1.8 milyon nüfusuyla Almanya'nın dünyaya açılan kapısı Hamburg, Avrupa'nın ikinci, dünyanın 9. büyük limanına ev sahipliği yapmaktadır. İkinci Dünya Savaşı'nda liman alanları harap edilen şehre 9000 ton patlayıcı havadan atılmış, 30 binden fazla insan ölmüş ve 280 bin bina yıkılmıştır. Kötü günleri geride bırakan Hamburg bugün hem tarihi hem de modern dokusuyla büyüleyici bir şehirdir. Dünya mirası Speicherstadt kırmızı tuğladan yapılmış binaları ve dar kanallarıyla dünyanın en büyük depo kompleksidir. Neo Rönesans tarzında inşa edilmiş Rathaus şehrin siyasi ve kültürel merkezi konumundadır. Barok mimarisinin muhteşem örneği olan St. Michaelis 32 metre yüksekliğiyle şehrin her yerinden görünmektedir. Cam cephesi ve dalgalı çatısıyla Elbphilharmonie şehrin modern mimari örneğidir. Hamburg hem tarihi hem de modern yaşamın iç içe geçtiği bir şehirdir. Bu ve daha fazlası için abone olmayı unutma.